Çekmeköy halkına söz verdiğimiz Çekmeköy Devlet Hastanesi için yapamazlar dediler, biz yaptık. 2019 yılında acil servisi, 2020 yılında poliklinikleri açılan hastanemizde bugün ülkemizin en donanımlı taş kırma merkezi de hizmet vermeye başladı. Acil servis, 32 poliklinik, ameliyathane, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi, yoğun bakım ünitesi, diyaliz ünitesi, laboratuvar, kan bankası ve görüntüleme merkezi ile hizmet veren devlet hastanemizde her gün yüzlerce Çekmeköylü şifa arıyor. Çok yakında çocuk acil bölümünü de hizmete açmak için hazırlık yapıyoruz. Sözümüz söz, işimiz gücümüz Çekmeköy.